Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sekizde sekizin yedinci bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. iki tane galibiyetim kaldı. Hemen iki iki galibiyeti de aldıktan sonra arkadaşlar artık ee, Starr hediyesi ve canavar yumurtalarını açacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Öncesinde, öncesinde, öncesinde şu tarafa doğru gelelim. sekiz bitten biraz ultimi kassak. Şuradaki hemen yüklerimizi alalım. Hemen yüklerimizi alalım. Hemen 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 hemen. Yükleri aldım. Şuraya kadar geldim. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şu anda sekiz kişi var. yediye düştük. Çok iyi. Aa bak. Bana sıktı. O melodi var. yedi yüklü melodi var. Şöyle dördüncü olsak çok güzel olacak arkadaşlar ya. Dördüncü olsak mükemmel olacak hatta. Bak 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 bak. Bizim adam burada bekliyor. Burada kimse var mı? Yok, kimse yokmuş. beşe kadar düştü. Çok güzel. dörde de düşsün. Hemen dalacağım arkadaşlar. Artı dördümüzü alıp keyfimize bakacağız. Gel buraya. Gel Charlie. Charlie gel. dörde düştü. Hemen dalıyorum arkadaşlar. Şuraya bir bakayım ne olacak. Şöyle bir sen, seni de aldım. Allah. Şöyle bir alır mıyım seni? Melodiyi de şöyle bir yanlışlıkla birinci olma challenge mı? Olamayacağız herhalde. Zor gibi görünüyor. Aynen zor gibi görünüyordu. Olamadık zaten. Şu anda son galibiyetimizi alacağız ve ardından videomuzun da sonuna geleceğiz. Şöyle tekrar oynaya bastık. Bakalım ne olacak. Hmm. Son bölümdeyiz arkadaşlar. Son galibiyeti bitiriyoruz artık. Oo. Hop. Allah. Ya var ya, bu Angelo bitirdi bizi be. Angelo bitirdi. Gerçekten de bitirdi. Böyle bir şey yok. Şimdi inşallah son bölümdeyizdir. Hemen şuradan yüklerimizi alalım. iki yük. Sonra sol tarafta da iki yük var gördüğüm kadarıyla. Onları da alacağız. Hemen şöyle gidelim. Bir yük varmış, tamam. Burada birisi var mı? Birisi yok, tamam. Burası tertemiz. Hemen şuraya geldim. dokuz kişi var. Yaklaşık olarak şimdi şimdi bakacağız. Neler olacak bakacağız onlara da.
Evet, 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 evet. Bekliyoruz. Şimdi beklemedeyiz arkadaşlar. sekiz, sekiz kişi kaldı. Bakalım ne olacak. Hemen buraya geçtim. Hala sekiz kişi var. İnanılmaz. Şuradan sekiz bitten biraz ulti. Oo, beni nasıl gördün sen be sekiz bit? Kanki. Seninle ulti kasacağım gel. Gel gel ulti kasacağım gel. altıya düşürdü. Hadi beş dört olsun. Çok güzel olacak dört olsa. dört olsa mükemmel. dört oldu hemen. Hemen gidiyoruz. Oo, bir anda öldük. <laughs> Şimdi arkadaşlar hemen Starr hediyesini açacağız. Oo, beş yüz altmış bir kupa oldu. Bakalım kaç kupa kasmışız ona da bakalım. Ender. Süper Ender'e çıktı. Çok güzel. Hadi Süper Ender tamam. Katlayıcı ver. Altın okey. Ender. Süper Ender. Destansı. Hadi. Ah be, destansıdan ne veriyor? Ah, oyuncu rozeti verdi. Ah be, gizemli çıksaydı yeni kostüm alırdık bir tane. Süper Ender'den. Tamam, güzel. Ender. Süper Ender. Hadi. Süper Ender'in mutasyonu çok güzel. Mutasyonlar da hep en altından alalım arkadaşlar. Yıldız mutasyonu çıktı. Güzel. on iki günümüz var. Destansı. Hadi. Gizemli ol. Ah be, destansıdan ne çıkacak acaba? İnşallah isteyen herkese kostüm çıkar diyoruz. Olmadı be. Olmadı. Tüh aga be. kırk güzel kırk kupa kasmışız bu arada. yedi yüz altmış dörde kadar gelmişiz. Çok güzel. Videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.